Peki, peki anime kızları üye olabiliyor mu?
Olabilir. Kanka gerçek yapacağız biz onları işte. Olmayan şeyler nasıl yol olsun ama.
Apokaliptik dünyada şey olursa, trend olursa ne olur? Kanka dün bir tane film izledim. İsmi Hırsızlar Ordusu. Netflix'te.
Hmm.
Buraya kadar bir sıkıntı yok. Hatta açılışı falan fragmanı çok güzel.
Must be a way to open
Kapıyı aç, sürünün gelmesine sebep olur.
Çok kaliteli bir şeymiş gibi durdu. Tam olarak ondan sonra kanka filmin sonunda
Kapı mı?
Arama
ee, Ölüler Ordusu diye bir tane film var. Ondaki başroller bir anda ona bağlandı kanka.
Army of the Dead.
Evet, sonra ona bağlandı kanka.
Harbi mi?
Oysa ikisi birleşik filmmiş.
Ya nasıl düştüm?
Hmm.
this. Is probably a notice board for something.
Aa zaten orada da hırsızlık yapıyorlardı ya kasinoya gidip hani.
Ben izlemedim.
Öz özür dilerim.
<laughs>
Ben izlememiştim.
Eee ne yapıyoruz? Açıyoruz mu kapıyı? <clears throat>
Sürünün gelmesine sebep olur diyor.
Ben izle...
Dur dur.
Abi
Bu ne?
Bekle bekle bekle.
ilerlememiz için onu yapmamız lazım.
Kapının önüne şunu atacağım. Kapının önüne şunu atacağım.
Maçete var lan.
Şuradan gidilmiyor mu ya?
Oğlum nadir maçete var.
Şimdi açın.
Bak şu...
Nadir.
Allah Allah.
Nadir maçete var.
Aç abi. Aç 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 aç.
Dur dur. Açma!
Aç abi aç.
Ben şu kutuyu şuraya bir atayım.
Oh! Oğlum ne oluyor? Tövbe Allah'ım yarabbim. Korktum.
Gelsinler hadi.
Gel. Can vereyim.
Thanks.
Bak hadi gel gel.
Niye ölmüyor oğlum o?
Sürü mü?
İspiyoncular harekete geçir, bir silah var ol.
Şey geliyor. Uzun kollu geliyor. Uzun kollu geliyor.
Allah Allah.
Okey. Ee, hmm.
Kokoreç gibi çıkmış oluyor ya.
Öleceksin kanka. Öleceksin kanka.
So I'm to blame?
Oğlum bu adamlar acaba nasıl oynadı bu oyunu ya? Orta ayarlarda. Çok merak ediyorum yani. Biz mi çok malız ya?
Abi ben bu en zor ayarında bir gameplay'ini izlemek istiyorum açıkçası.
<laughs> Ben de izlemek istiyorum açıkçası. Esin'den hoş geldin lan top. Hadi gidelim.
He?
Esin geldi kanka.
Aldım.
Ya kanka tükürme tükürme.
Kutumu aldım.
Tükürme kanka tükürme tükürme kanka tükürme. Hadi gidelim.
Tipe bak amına koyayım, elinde kutuya dönüyor kokoreç gibi tükürme tükürme diye bağır.
<clears throat> Burada bir şey var, gelin istiyorsanız.
Kanka burada boss var. Şey
Boss çok önemli değil şu an benim için.
If this world has taught me anything, it's take what you need.
Hmm.
sa şey oluyor saplı. Ulan.
I'll take it. I've had worse wounds make and break.
Çok iyi kanka.
Ee, burada bandaj bandaj bir şeyler var.
Bandages!
Kanka bomba bomba atın.
Bandages.
Bir şeyler atın.
Berkay gel Berkay. Alo. Şşt.
İyi de soş. Senden ne haber? Geliyorum.
Beleş.
Beleş mi? Abi üç kez ücretsizmiş hem de. Kamber sen de bas. Ben dolduracağım, doldurdum.
Harbi mi?
Evet evet basın. Şu camın bana alın, sargı bezini falan.
Ya sen gelmesen olmuyor zaten ya.
Kim?
Bu.
Ya ben silahımı
Nasıl öldü kanka, gördün mü?
Oo, fullledim.
yanlışlıkla bir attachment taktım da nasıl çıkartabilirim?
Taba basıp Taba basıp çıkartabiliyorsun kanka, niye çıkartamıyorsun?
Çıkartamıyorsun.
Tab'da bakıyorum.
Nasıl çıkartabiliyorsun ya?
You need this more than I do.
Silah attım amına koyayım, dur.
Yok kanka, taba basıp bak silahında attachment var, ona tıklıyorsun çıkıyor.
Tamam, attachments.
Tamam, ona basıp çıkıyor kanka. Burada sargı bezi falan var.
Keep together.
Canı olmayan falan bunları kullansın ya da
He, pingim niye o kadar fazla benim amına
Canım, canlarımız full kanka.
yok yani healer healer bir şey yoksa yanınızda onu alın. Bilmiyorum kanka.
Burada vektör var.
Mine now.
Burada bu var.
Depresif ve mutsuz. Esin depresif
Grenade here.
Bomba var.
ve
Ay.
Sincim ne oldu ya?
mutsuzmuş bu arada.
Bandages here.
Ah be abi. Esin klasik ya gününde işte. Sabah daha uyandı. Direkt bana bir ses kaydı yolladı. Kanka böyle günü sikeyim falan.
E.
Something smells bad, and for once, it is not.
Tatsız. Biri tükürecek galiba bize, dikkat edin.
Yok.
Görmesin Berkay, yeter ya.
Let's see if this fucker's still I'll be
Abi tükürüyorsa sen de ona tüküreceksin.
Dışarıda kanka.
Me-
Wanna close the ranks?
Geliyor geliyor.
Mermiler
Berkay
Bak bak gelişe
var.
sen de bana tükürür müsün?
bak, gelişe bak, gelişe bak.
Sana tükürmem kanka. Neden biliyor musun?
Yüzüme otur.
Yüzüne mi oturayım?
Ne?
Soldan Berkay, soldan dikkat et.
<laughs> Ne?
Waiting for an invitation? Let's kill these motherfuckers.
<laughs>
My back.
Haber.
Berkay ayaktan kaçtım.
God help us. In your face, motherfucker.
kırk üç.
Oha amına koyayım.
Küçük amcık bir doksan boyum var.
Hadi az kaldı ya, şu kutuları bırakalım.
Berkay otuz altı buçuktan fazlası olmaz.
Aa, ben kutuyu şuraya bir bırakayım artık.
Nasıl olmaz ya?
Lütfen kanka, otuz altı buçuk olacak.
Serious?
Niye otuz altı buçuk amına koyayım? Ne alaka? Burada mermiler var.
Kanka meme işte.
On second thought,
Susçan sil kanka gibi, bu da meme işte.
otuz altı mı? Kanka böyle meme hiç bilmiyordum o yüzden.
Ot Kanka nasıl meme? otuz altı buçuk kırmızı ojeli halhallı crop giyen Nike tight giyen kız gelmiştir meme.
getting spread too thin here.
Ne diyorsun ya?
Kanka bunu
<laughs>
Ya abi.
bize yok kanka.
Abi susçan kanka.
<laughs> Bize yok kanka.
Berkay gel şu kutuları bırakalım ya, kurtulalım.
Shotgun over here.
<laughs> Bırakalım abi, yoksa kamera bizi çek.
Gel.
<laughs> Kanka ben Bolu geldiğinden beri değilim.
Ben bıraktım.
Checking the car.
Bu ne, machine gun var amına koyayım.
Bizine otuz altı numara işte. otuz altı numara C O J oh yazmış Esin amına koyayım. <laughs> Abi bırakalım buradan abi.
Bir şey diyeceğim. Bizim ağzımıza sıçacaklar bu arada, haberiniz olsun.
Nereye kurayım machine gun'ı? Machine gun'ı nereye kuruyorum?
Jeneratörü onar mı?
I'm still here.
Get that generator up and running. We can't afford to lose those supplies. But be prepared when you do, because every rodent in the vicinity is going to come running.
Kanka buraya da kurmazsın bu arada ya. Yapacağın işi sikeyim. Adam buradan gelecek geçecek. Bu ne kanka? Neden burada dur işareti var?
Biri repairlesin şeyi.
Ya çıkamıyoruz mu ya?
Be needing this.
Bir şey diyeceğim. Harbi içimizden geçecekler bu arada bizim.
Kanka ne yapayım şimdi?
Şu şu verdikleri şeylere baksana adamların.
Oyun, oyunu mu bırakayım?
Harbiden bir sürü cephane verdi. Fullendim ben.
Ne bu şimdi?
Ben onarıyorum jeneratörü.
Bu ne harbiden amına koyayım?
Hazır mısınız?
Bu ne amına Onur abi.
üç. Çabuk etrafa bir şeyler.
Ben, ben mol şeye
Geliyorlar.
Oğlum.
geçiyorum. Tarıta geçiyorum.
Canınızı falan doldurun. Tatsız olaylar yaşayabiliriz.
Yalnız bunlar arkamdan da geliyormuş ya. Tarıtı buraya koydum ama.
Berkay minigana geçsene. Aa, Kamer sen geç.
Abi geçeceğim de arkadan geliyorlar ya onu.
Ananı tuttu beni, tuttu beni, tuttu beni, beni yiyor, beni yiyor, beni yiyor, beni yiyor, beni yiyor, beni
Dur dur dur. Ne?
Öldürülmeye çalışıyorum kanka.
yiyor, beni
Bekle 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 tamam.
yiyor. <laughs> Tamam tamam, iyi, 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 tamam.
İyisin iyi.
İyi, sıkıntı yok.
Ya ben çok yanlış yere koymuşum tarıtı, arkadan geliyorlar hep.
Hmm. Bomba var mı?
Tamam iyiyiz arkadaşlar, her şey yolunda. Çok bağırmış olabilirim ama her şey yolunda abi, sıkıntı yok.
Bomba alırım.
Çok bağırdım bu arada beni yiyor diye. Sikmeseler bari.
I've had worse tick bites.
<laughs> Kanka malafat kokteyli var mı?
<coughs> Vardır kanka. O tarıtı nasıl niye ne ne?
Kanka oraya koydum ama arkadan geleceklerini düşünmedim.
Bilmiyorum ama şu an iyi.
Yani bu kadar çok geleceklerini düşünmedim.
İyiyiz ya, şu an bir sıkıntı yok. Şey geliyor, boss boss boss. Adam patladı.
Öldü.
Üç buçuk dakika koruyacakmışız. Koruruz anam babam. Şu an iyi gidiyoruz.
Sıkıntı yok.
Not a problem.
Şuradan geliyorlar.
How are you guys?
Oraya.
You're doing?
Ha.
Boss. Boss'umsu bir şey geldi şurada.
Nerede? Patladı. Hmm.
Gayet erkeksi bir çığlıktı kanka, sorun yok. Ah be abi.
Gel.
Kanka. Şimdi alt kattan kapı çalıyor ve diyor ki kardeşim doldu, seni mi sikiyorlar? Evet abi sikiyorlar, nasıl anladın? <laughs>
Ammo var mı? Ammo.
Keeping that for me.
Ammo.
Var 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 ama o çok.
Biraz am.
Ammo.
Biraz ammo alayım. Yok. Benim ammom yok.
Ya benim amma çok shotgun bir ben kullanıyorum herhalde.
Dikenli tel yerleştirmemişsin de etrafa çok fazla.
Galiba. Yerleştir kanka.
Olduğu kadar Berkay.
Ya abicim.
Volkan abi tek kişilik ordu ya.
Kol, kol ya sikeceğim elini kolunu.
Ya kanka. Bar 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 seni siksin. Tamam.
<laughs> Ne?
<laughs> Ne?
Niye bağır?
Gelme gelme.
Bağır diyor adamım.
Oğlum yemin ederim Tarık pistol daha daha güzel silah ya.
Yedim ya.
Pistol Kamer ne güzel kırmızılanmışsın, seni yerim amına.
Ha buga girdi aşağı arkadaki zombiler. Kanka arkadaki arabanın üstüne baksanıza, buga girdiler.
Az kaldı az. Alamayacak kanka.
Ya Berkay sen çok Valorant oynuyorsun ya.
Nereden anladık? <laughs>
Kanka. Konuşmamdan.
İyi de ben Valorant'ta Türkiye serverında oynamıyorum ki.
Olsun kanka. Ortamda or ortamlara takılıyorsun son çok.
Oynuyorsun sonuçta oyunu.
Eğer abi çok kalbim kırılır ama ben ben maalesef şeyden
Susacaksın kanka. Lan öyle Berkay şaka yapmış. Gel gel gel. Heal bas.
siktir git siktir git amına oğlum geliyorlar lan çoş değil.
Bana heal bas. Geliyorlar harbiden. Benim tamamen bitti bu arada mermi.
Benim de canım çok az.
Sıfır şu an mermi.
Ben bir kendime can basayım. Bir tane daha.
Kanka mermim yok. Sikeyim mermim yok mermi.
Birine, birine can basabilirim.
Bana.
Hayır Rıdvan abi. Sen kimsin ama?
Thanks, Mom. Huh. They made
Thanks mom mı?
Ay sağ ol Berkaycığım.
Thanks mom dedi bu arada. Fark ettiniz mi?
Thanks mom.
Tamam Gürdan abi.
Ha, bizimkinin ismi direkt A- ham- bizimki ismi direkt Mam.
Aynen.
Ee,
Oğlum bu ne?
ben Kamer çık oradan Kamer. Kamer.
Kamer öldü bu arada.
İşte can bassaydın.
Ben nerede basabilecek miyim sana? Neredesin?
Yani mermim yok ki, sorun o şu an. Mermim yok. Yani savaşamıyorum çünkü mermim yok.
Kanka mermi var buralarda. Bunlar işe yaramıyor mu?
Kanka be, şey mermisi yok. A R mermisi yok işte. Oraya hiç. Başka silah var mı sağda solda? Pistol bile olur yani.
on saniye kaldı, dayanın.
Sıfır ammo ile survive'lama challenge.
beş ne ki ya? Ben, ben de beş, beşte bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Defibrilatör olabilir. Ben öldüm ya.
Bilmiyorum. Ölmedin ölmedin.
Ee,
Tamam geçtik
Vallahi yok.
Ölmedin ölmedin.
geçtik.
People, now go get some rest.
lan aşağıda zombi var hala, ne yapıyorsunuz?
I'll meet you back here after you freshened up.
yedi yirmi dörte çıkmış. Kamer.
Neymiş?
yedi yirmi dörte çıkmış. Günde olmadan ne derdi var? Kanka bu isimler ne abi?
Ne oldu? Şafaktan önceki karanlığı tamamla.
Ne oldu?
Dayıya bak oğlum, kam...
Ya vurma işte.
Ne güzel uçtun lan abi. Erkeksi bir uçuştu.
Erkeksi bir çığlık.
Oğlum ne güzel koşuyorlar. Ben onları yerim lan.
Bir şey diyeceğim. A R'nizin merminizi harcamayın da. A R ya da pompalı.
Pistolle gidiyorum ben.
Pistol oynayın. Tek atıyor zaten.
Ya kanka.
Kanka benim pistolüm de A R mermisi kullanıyor ama.
Senin pistolün ne?
Magnum Revolver.
Kanka Allah belanı vermesin.
Seninki sniper kullanıyor kanka.
Sniper mı?
Evet o sniper.
Nasıl lan? E benim şey ne kullanıyor? L M G'm.
L M G'nin L M C'nin A R
L M G L,
Felt
kullanıyor işte.
tam
like I kicked
Ne oluyor lan?
L M G ile aynı mermiyi kullanıyorlar ikisi de.
It wasn't coming. Don't even want to
Allah Allah. Niye iki tane mermi aynı kullanıyorsun?
Hı hı. İşte sonradan fark ettim ben bunu.
Sık sıkma.
Git şey al. Şeyden, shop'tan M, M bin dokuz yüz on bir al.
Evet alabiliyorsun tekrardan.
Var mı geride?
Var var.
Uykum gelir. Herkesin uykusu var galiba bugün ya.
Benim de çok var amına koyayım. beşte uyumasaydım çok güzel olacaktı belki her şey.
Niye beşte yattın kanka?
Kanka şimdi şöyle. Gece bir mesaj <laughs> geldi.
Şey, toksik mi yazdı?
Toksik kim lan? Ha yok o değil kanka.
Kız.
Toxic Brutality değil.
Hamel.
Onunla o, o geçen günün olayı. O çocuk yazdı işte. Gitarcı çocuk.
Ha, o yüzden sabah dörtte eve girdin için.
Yani, aynen bir de çağırdı.
Peki neden olmaz kanka? Çok yanlış müzik şeyiniz var diye mi?
Ya kanka ıı, yanlış müzik şeyimiz yok. Çocuğun çaldığı tarz yani otuz tane şarkı seçmiş her bir yedi dakika falan. Yani iki saatlik bir şey var. Repertuarı var. Hiç, hiç dinlemedim şarkı. Hiç bilmediğim şarkılar benim tarzımla aynı değil.
Want to get your asses back here?
Bir de hani e, çocukla çok kafamız uyuşmadı öyle diyeyim.
Abi ilerlemeyin.
Burada Scar var.
Kamer gelsin.
Ha, o, o şey
Kanka ben
dört x'li.
mas masaya beyaz bir şey koyunca.
shop, shop'tan alamıyorum şeyi çünkü param yok.
Country will save you time on foot. Here's hoping you can drive back
Ee, kaç para lazım?
O kon o kon
Ya burada silah var.
Pelissaro and the rest of his team.
e, shop kapalı şu an. Vendor closed diyor.
Para alamıyorum ki.
Need to find another way.
Para veremiyorum ki, param yok.
Kanka ben sana burada buldum. Oraya nasıl sürüklendin? Neyse helal.
Dur geldim geldim. O ne?
Aynen burada M on altı var.
Oğlum dört x Scar var bak bak.
Ne kullanıyor mermi olarak?
A R.
O zaman olmaz o iş.
Kimin kimin göbeğinden ses geliyor?
Kanka olur o iş olur.
Bana şey lazım ya. Kanka bende A R var zaten. L M G güzel de. A R mermisi kullanıyorum.
Engaging the enemy.
Hallettik.
Honestly, though, I'm not on command.
Pistol tek atıyor bu arada amına.
Pistol bayağı iyi bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Bak burada şey var.
Ee, senin
Taarruz tüfeği.
Went out in front of me, and this is my fault.
Kamer senin L M C'ye gelince üzerine ne yazıyor?
Bebeğim.
A R mi yazıyor?
L M G nerede? Tab'dan mı geleceğim?
Evet tamam.
That's gotta hurt.
Uncommon Light Machine Gun, Firepower, Range Accuracy, Handling, Mobility.
Aa.
Başka bir şey yazmıyor. Rifle ammo mu? Yok bir şey yazmıyor. Silah attım yere amına. Hiçbir şey yazmıyor kanka.
Ya şunu nasıl indireceğiz abi?
Hush now.
Benim yedi yüz seksen tane pistol. Kanka rifle, rifle ammo.
Berkay sürüyü harekete geçirdin lan.
Dur lan abi, o bağıran karı geldi.
Rifle, rifle ammo kullanıyormuş.
Ne yapayım Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Ağlayan karı gibi. O arkaya bakmayın. Ya da bakın, siktir edin.
Oley.
<laughs> Tamam artık silah çekebilir miyiz?
Harley, get it together.
Yok çekmeyeceğim, şaka yaptım.
Geçin geç.
Closer than I would have liked.
Size bir şey diyeyim mi? Normalde oynasak ben zombilere kalmadan birbirimizi öldürüp zaten bu oyunu bitiremeyeceğimizi düşünmekteyim. <laughs>
Evet.
Doğru bu arada.
Keskin nişancı tüfek mermisi var.
Damn it, where'd you guys go?
O kadar zor değil ya oyun.
altı yüz tane, pardon yedi yüz seksen tane S M G ammo'su, pistol ammo'su sistem var mı?
Yok.
Tamam.
Yok kanka. Bende beş yüz var.
Glad we're done there.
bin iki yüz olsun kanka.
Nereme sokacak kanka onu sormasa.
Yok, en fazla en fazla beş yüz, en fazla yedi yüz oluyor.
Kamber gel bakayım. Aa,
Geldim abi. Bana bir hediyem mi var?
Bu ne, L M G mi?
dur bakayım basabilecek miyim?
Ben bastım sana abi. Sen de bana basabilirsin.
Burada bir şey var.
Bastım. Ama bu kadar mı doluyor seninki?
Sandık açtım.
Evet abi, seksen yedi max.
Makineli tüfek var. Taarruz tüfeği var. Bakın arkadaşlar.
Ha ben lütfen lütfen lütfen. Oh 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 yedi yüz altmış mermi amına koyayım. Ya kanka bu dürbünü koyan aklınızı sikeyim sizin bu silah, tamam mı? U M P sekiz X ne amına koyayım?
Öldüm biraz sanki ben. Ölmemişim.
Ölmedim ölmedim.
Smithy filed a report that he'd seen some kind of organic mass near you. A nest, he called it. Do not hesitate to remove those things from the face of this planet.
Biraz sakin ilerliyor. Çok korkutucu değil mi?
Bu ne? Desert Eagle var.
Need that. Could be something useful in here.
Bu arada kamera katılıyorum. Ben bu oyunu gerçekten e, gidip hard'da oynayıp bitireni izlemek istiyorum yani şu an.
Evet evet.
Nasıl oynadı? Ne yaptı? Oğlum.
Kanka kesin ne oluyor biliyor musun böyle? İlk önce bir speed lan böyle bungee jumping yok, bungee jumping değil ama koyayım. Bunny hop yapıyor. Böyle toolkit'le bir yere açıyor, tamam mı kanka? Sonra böyle bir, bir şey oluyor. Üste falan yerleştiriyor onu böyle falan. Kesin öyle bir play tarzı var.
Kanka. Bence ne yapıyor biliyor musun kanka? Hiç durmuyor.
Hmm, o da olabilir.
Be needing this.
Aa, Beretta var lan. Oha çok iyi. Beretta güzel silah.
Bu ne oğlum, burası çok korkutucu.
Ya kusma ananı sikerim, kusma. Berkay eğer bir gün tuvalete kussam saçımı tutar mısın?
Soru çok şaibeli kanka. Neden diye sor.
İşte cevabını cevabını merak ettiğim şu sorumu soruyor. Bakalım ne cevap vereceksin bu soruya.
Kanka eğer gerçekten ileride olabilir çünkü ileride saçın olacak. Hadi bakalım.
Aga! Trick question'e trick cevap. Oo. Adam.
Not today ama.
<laughs>
U yok yok uvayı yok etme. Yok edelim
Aa,
Destroy the
kanka.
bunları patlatabiliyoruz lan.
nasıl yapacağız? Yani sik anasını ya.
Kanka Allah ne oluyor? Allah Kur'an-ı Kerim akşam.
<laughs> Allah! Kanka Allah!
Kanka Allah gördüm.
Kanka Allah. Kanka Voldemort'un kız kardeşinin baldızı geldi.
Ölmüyor.
Baldız mı geldi kanka, gider baldız baldan neyse.
Ha? Arkadaşlar Berkay'ın kirli... Kanka ben öldüm.
Dirty, dirty fikirleri.
Kamera düştü.
Biliyorum.
Kamera yardım.
Bir düşene siz de bir tekme atar mısınız arkadaşlar? Vuruyor hala koluyla bana bu arada.
Oğlum ne oluyor etrafta, niye böyle garip garip sesler dönüyor? Kamera yardım etmiyor muyuz?
Ya salın beni artık.
Vuruyorum.
Teşekkür ederim canım.
Thank you, Father.
Şey arkadan geliyorlar bu arada.
Ne kadar güzel kaldı.
Ben hepsini topladım.
İyi yerlere baksanıza, bağırsak dolu.
Aaaa! V V V V V. Ha, tamam tamam dur korktum.
Ya ben gene öleceğim amına koyayım.
Dur ben sana cam basacağım bebek.
Sikeceğim.
Kalk kanka.
Anasını ne oluyor kanka?
<laughs> Kamer ölme
Bu ne oğlum?
Ya.
artık.
Ya tamam alın sikin, alın sikin ya.
<laughs>
Tamam.
Kanka niye etrafta böyle değişik bir...
Öldüm.
Bence normal oynayalım kanka ya. Çok kolay olur.
Kamer kalkman lazım.
Al al.
Çabuk kalk.
Abi bana yardım edin. Alo alo.
Can
Şşş.
Geliyorum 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 geliyorum.
amına koyayım. Kalsam.
<laughs> Kalksana kanka artık.
Bu sefer gerçekten öyle.
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Öldün ki.
İyisin iyisin iyisin.
Öldün ki kanka.
Öldün mü?
Evet öldü.
İleride kaldıracağız belki şey kamera.
We're still standing, or at least I am.
Kamer neredesin kanka? Bokum bile çıkmamış amına. Aa, buradaymışsın.
Kalkma üstüne.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan burada?
Oğlum bu ne?
Eee, sürü geliyor arkadan.
Yo gelmiyor.
Olacağı o yani. Geliyorlar kanka. Aa önde lan.
Kanka Voldemort.
Oha. Voldemort'un kayınçosu.
O bağırsaklara bak, iğrenç amına koyayım Berkay.
Olabilir. Ay Ultra'da oynamıyorum. O kadar belli olmuyor ama yani genel olarak belli oluyor.
Ben Ultra'da oynuyorum.
I could use that.
Tamam.
Al kanka.
<laughs> Tamam. Tamam. Tam bir T M K N K moment değil mi amına koyayım?
Ben direkt yayını kapatıyorum. <laughs> T M K N K aynen.
Tam bir T M K N K moment.
bin altı yüz ellim yok kanka yani maalesef özür dilerim. Bilgisayarım kötü. Fakir olduğum için çok özür dilerim kanka.
Damn it. Where'd you guys go?
Olsaydı zaten altı bin kanka zaten
Kanka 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 bir dakika. Bir, bir dinler misin? Dinler misin? Size
Come on
fakir
yemek sep...
in.
altı, altı bin bitrate bin seksen p açmak isterim eğer zengin olsaydım kanka. Aç.
Arkadaşlar size bir yemek sepeti yorumu okumak istiyorum.
Oku.
Yok.
Sene bin dokuz yüz yetmiş.
Bir şey olacak.
<laughs> Sene bin
Gonna see what's in here.
Bir şey olacak.
dokuz yüz yetmiş dört. Ben bir komando
Bunu açayım mı?
Aç.
taburundaydım tabi. Sabah saat sekiz yirmi gibi Pınarbaşı'na indik. Oradan doğru yol tepesini ele geçirip Girne Boğazı'nı kontrol altına
Guess that's mine.
Ama ben kendimi
alırken sipariş vermiştik.
Minute here.
iyileştiriyorum.
Yemek bugün kısmet oldu. Öyle bir hız, teşekkürler.
Another day in paradise.
<laughs> Öyle bir hız mı?
Vay be.
<laughs> iki bin yedide.
Mag.
Çok iyi lan.
Berkay şunu al.
First aid cabinet. Where the hell are you guys?
Ne alacağım kanka? Bende daha iyileri var.
Şu şu.
Something there.
Canlı fulle.
Ha tamam.
Onu diyor.
İki kez diyor kanka. Ben bir kere de alabileyim.
Al al.
Canım.
Al. Fulle sen.
Tamam. Tamam. Can verebilirim bu arada birinize ama şu an veremiyorum. Hepinizin canı şey olduğu için. Burayı tamamladık.
Tamam.
Öyle bir kız teşekkür.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bir mi vermiş ilk kanka? Allah aşkına bakar mısın?
See you on the other side.
Bu ne oğlum? Kamer şurada bir kere ban yaptığını düşünsene.
Kanka iyi amına koyayım.
Aa basketbol.
Nereden gideceğiz?
Nehri geç diyor. Büyük ihtimalle yüzeceğiz kanka.
O zaman buradan atlıyoruz.
Konuşmak gerekir.
Hayır buradan gel. Bu taraftan.
Buradan ka Ya kanka.
Ne oldu Berkay?
Aynen.
O
Aynen kanka oradan.
Kanka aya ayağın mı kaydı?
Take my hand.
kanka.
Bak can, canı sıfırlanacak şimdi izle.
Thanks, hon.
Hayır yok.
Ha hayret.
Ama azalıyordu.
Left four Dead'de öyleydi. Gel gel.
Kanka aç, açık konuşma gerekirse.
Hmm. Ayağı kaymış ayağı.
<laughs> Ayağım kaydı.
Oyundan yalnız.
Açık konuşmak gerekirse ayağım kaydı kanka, işte konuşmuyor. O ne motherfucker falan kanka.
Bam bam orospu çocuğu.
Ne oluyor lan?
Kanka bir şey, o ne oğlum?
Düştüm.
Lan abi? Aa öldün.
Abi öldü direkt. Al işte yürü.
So I'm stuck with you.
Nasıl lan?
Lan abi öldün.
Something's wrong.
Nasıl direkt ölüyorum?
Neyse abi kal kaldırırız abi sen.
Abi seni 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 fırlattı o şeye.
God was grinding sausages and forgot the
Aa doktor geliyoruz geliyoruz. Kim bu doktor kim? Aa Kamer sensin. Kalk lan amcık.
Bebeğim.
Kalk kalk.
Ben doktorum.
Kalk kalk geldim geldim.
Kalbinin doktoru. Amına koyayım, iki romantizm yapacağız, izin vermiyorsun ya.
Sen doktor. Tam gel arkaya.
Kanka bir şey geliyor buraya, haberiniz olsun da.
Gel çalılar arasına.
Onu sikeyim.
Don't shoot me! Need to reload.
Don't shit me. İkserimi sıkarım. Amına koyayım ya.
Aa! Ya yeter ya yeter.
You need this.
Oraya nasıl girdiniz oğlum?
Ya biri Allah aşkına bana basabilir mi?
Pencereden. Kanka bu kadar e, değmez ki.
Doğru bu arada, D M S kırka tamamlayacak. Siktir et. Şey bulmamız lazım, can doldurma mekanizma mekan yeri.
Sargı bezi falan kanka. Sargı bezi falan olan varsa versin sana.
Şuradan gideceğiz.
Bir dakika, ben dürbün var, buradakileri indireyim. Boss.
Abi U M P ile ne yapmayı düşünüyorsun Allah aşkına?
O ne oğlum, geliyorlar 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 geliyorlar.
Ölüyorlar kanka.
Pipe bomb attım.
Vurun.
Vay ha.
Ya sik... Bak am amına koyarım.
Berkay. Berkay gördü bilerek kaçtı vallahi.
Berkay?
Kanka bilerek kaçtı, doğru diyor.
Yok abi yok. Yok abi yok.
Al işte.
Zaten adamın canı yok.
Kanka merak et. Oğlum bu ne konu?
Oğlum öl artık öl.
Kamera, kamerayı aldım. Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Bir canı var, tam bir canı var şu an. Ananı sikeceğim kusuyor.
Bir dersen ölürsün amına koyayım. Bir demeyeceğim.
Kanka kaldır bak, gene gene öleceğim amına koyayım burada.
Yat yerde amına koyayım.
Ya gel şuraya ya. Sen nasıl hain bir arkadaşsın ya, kaldırsana.
<laughs> Kaldırma dedim. Kaldırma dedim.
Bak ya.
Kaldırma dedim, ne yapıyorsun?
Metafor yani kanka, meza, mecazi anlamda.
<laughs> Metafor falan anlamam ben.
Ya bırak, arkadaşlık gitmiş ya.
Anneyim mi? Yo bitmedi. Ya kanka ağlayan karı var.
Sarı hit marker ne demek oluyor? Ha, kırmızı öldürdü tamam.
Sarı kanka canı ortada demek oluyor.
Aa sürüyü tetiklemedik. E ne oldu şimdi? Nasıl öldü ki o?
Sümüğü tetiklemedik mi?
Kanka mermiyi
Çok mu uzaktan vuruldu?
Kafa at.
komple boşaltman lazım üzerine.
Tek seferde mi?
Charger'ı.
Anlamadım yani.
Evet. Evet, tek sefer.
Güvenli oda geldi. Zan abi geliyoruz, hazır mısın?
Hazırım.
Kanka ambulans var, bana bir can.
Maytap var.
You hear that?
Cam.
Aynen. Peki.
Accidents happen.
Kanka.
Ya.
Bana niye vuruyorsun? Mal amına kodum.
Nerede Saferum?
Want ridden in here?
Burada burada gel.
This is how you
Safra odası.
Kanka sa sa Safranbolu'daymış.
get ridden in here.
Saf. Aha!
Ay Berkay. <chuckles>
Ne oldu?
O nasıl safe room amına koyayım? Kanka bu ne kadar safe olur?
Safarum neredeydi? Ben de Safranbolu. <laughs> Ne kadar.
Ha ha sıcı vıcı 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 vıcı.
Erdoğan abi nerede?
Bana bir sonraki oyun gelecek.
Bitti zaten ya.
Ay, oh.
Güzel güzel iki saat oynadık yine, bir buçuk saat falan aktı.
Çok sarıyor ya bu arada ve acemide bile zor amına. Düşmana verilen hasar mı?
Verilen hasar on sekiz bin.
Hem niye ağzına aldın ki?
Ya yarın devam edebiliriz bu arada. Cum- şey çarşamba okulum yok mu?
Yarın çarşamba mı?
Ben gidi ben gidebilir miyim bilmiyorum yani.
Yarın salı. Ama evet olabilir.
Eğer sen yani hep herkes burada olursa ben yarın bayağı oynarım birkaç saat gene yani.
Olur. Olur.
O zaman oyundan ayrılıyor muyuz?
Yani ben şimdi kaçmam gerekiyor.
Ayrılıyoruz kanka.
Yarım saatte falan yemek yer yatarım zaten.